Geze Geze Gap. Merhaba sevgili dinleyiciler. Ramazan bayramınızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Bayramın bu son gününde sizler konuklarınızı ağırlarken ya da tamamlayamadığınız bayram ziyaretlerine gitmeye hazırlanırken biz de Gaziantep'in Oğuzeli ilçesine hem bayram hem de seyran gezmesine gidelim dedik ve orada Kaymakam Arif Gül'ün sıcak ilgisiyle karşılaştık.
Oğuzeli Türkiye'de Gaziantep biliyorsunuz Güneydoğu sınırları içerisinde sayılırsa Gaziantep'in de güneydoğusunda Oğuzeli yer alıyor. Sacır Deresi dediğimiz suyun kenarında kurulmuş güzel Türkiye'mizin güzide ilçelerinden bir tanesidir. Ee, eski ismiyle ifade edecek olursak Büyük Kızılhisar Köyü diye geçer eskiden. bin dokuz yüz kırk altı yılında ilçe olmuştur. kırk altı yılından bugüne kadar da gelişimini sürdürüyor. İnşallah daha da iyi yerlerde göreceğiz. Gaziantep'in üçüncü metropol ilçesi zaten halihazırda hukuken. Şehir merkezine on yedi kilometre uzaklığı var. Ee, bu da çok herhalde büyük bir uzaklık sayılmaz zannediyorum. Yani bu on yedi kilometre için uzaklık kelimesini bile kullanmak belki yani evet. Ee, zaten hani dediğim gibi merkez ilçe olarak geçiyor. Hukuki olarak statüsü de. Şehrin belki de bir e, kenar mahallesi sayılabilecek bir uzaklıkta Gaziantep'e. Nüfus e, çok genel bir rakam vereyim ben. Köyler ve e, ilçe merkeziyle beraber otuz bin nüfusu var. Bunun takribi rakamları veriyorum ben size. on yedi bini ilçe merkezi, on üç bini e, köy nüfusu. Yani yaklaşık bir otuz bin civarı diyelim. Tamam, takribi yuvarlak rakamları veriyorum ben. otuz bin kadar da bir nüfusu var ilçemizin.
Düz bir alan üzerine kurulan Oğuzeli ilçesi, Kayacık Barajı'nın da katkısıyla tarımsal üretimde son yıllarda büyük artış sağlarken tarım ve hayvancılık halkın en önemli geçim kaynağı haline gelmiş.
Oğuzeli daha çok tarım ve hayvancılık ilçesi diyebiliriz. Tarımda ve hayvancılıkta öne çıkan değerlerimiz nelerdir diye sorarsanız fıstık biliyorsunuz Gaziantep'in genelinde olduğu gibi bizim de fıstık daha çok Barak Ovası diye tabir edilen yöremizde fıstık yetiştiriciliği ön planda. Son zamanlarda zeytin bahçeleri ekilmeye başlanmış. Bunun yanında yer fıstığı denemeleri var.
Ama tabii bunların hepsinden öte Gaziantep narının merkezi Oğuzeli. Narıyla daha çok ön planda. E, ve e, yine tarım faaliyetlerinden sayılabilecek kurutmalık var. Türkiye e, kurutmalık talebinin büyük bir kısmını Gaziantep Oğuzeli karşılıyor. Kabak, patlıcan, biber dediğimiz onların kurutmalıklarının büyük bir kısmı Oğuzeli'nde yapılır. Hatta şu an mevsimindeyiz. İşte böyle Temmuz, Ağustos aylarıyla beraber her ev burada adeta bir seyyar tesis, işletme gibi çalışır. Memuru, çiftçisi, çocuğu, çoluğu hepsi e, bir şekilde onları oyarlar, patlıcanları keserler, kabakları, biberleri. Bir yandan kesilir onlar, yıkanır, e, iplere dizilir ve bundan yaklaşık on on beş gün sonra bu manzarayı çok daha iyi görürsünüz. Her tarafta böyle çok da e, ilginç şeyler vardır. Kurutmak için kullanılan veya yapılmış böyle e, nasıl diyelim böyle ağaçtan yapılmış şeyler vardır. Tezgahlar diyeyim. Güneşten e, kurutularaktan. Ama çok hoş bir manzara ortaya çıkıyor. Çatı böyle küçük çatılar gibi kurulup e, iplerin dizildiği çok güzel görüntüler var. Bu aylarda da zaten on on beş günü belki e, daha da her tarafta görebilirsiniz Oğuzeli'nin. Bir de kurutma alanımız var. Hayvancılık olarak ise ilçemizde bir kere zaten e, organize hayvan besi bölgemiz var. Gaziantep'e hitap eden. E, bunun yanında irili ufaklı e, birçok çiftliğimiz var. Besi çiftliklerimiz var. Bunlar da zaten e, Oğuzeli'ne e, değer katan firmalar. E, çeşitli büyük kuruluşlara e, tedarikçilik yapan firmalarımız var burada. Yani e, sanayi olaraksa şöyle söyleyelim. Organize yine daha doğrusu organize demeyelim de havalimanı sanayi bölgemiz var. Körkün belgemizde. Eski ismiyle Körkün, yeni ismiyle Büyük Şahin Bey. Orada e, havalimanı sanayi bölgemiz var. Orada da KOBİ niteliğinde veya belki e, biraz daha büyükçe diyebileceğimiz firmalar var. Yani taş işçiliği yapan firmalarımız var. Halı fabrikalarımız var veya bunun yanında ne bileyim daha farklı kimyevi maddeler üreten, sentetik çuval üreten firmalarımız var orada da. Bunun yanında küçük sanayi sitemiz var. Küçük sanayi sitemiz de ilçeye bir katkıda bulunuyor. Ama hani çok genel olarak soracak olursanız Oğuzeli daha çok sanayiyle mi tarımla mı ön planda derseniz tarım zannediyorum daha ön planda. Çünkü ilçenin geneli merkezde veya köylerde daha çok e, tarımla, yani bunun içinde sebzeciliği de var ve nispeten de dediğim gibi nar merkezde, nar daha yaygın. Köylerde yani köylerin bir kısmı zaten Barak Ovası'na giriyor bizim köylerimizin bir kısmı. Köylerde de zaten e, dediğim gibi fıstık, zeytin, yeni yeni yer fıstığı denemeleri var. Bunlarla e, geçinmeye çalışıyor vatandaşlarımız.
Sevgili dinleyiciler, türküsünü hüzünlenerek dinlediğimiz, çorbasına kaşık salladığımız Ezo Gelin'in Oğuzeli ilçesinde yaşadığını biliyor muydunuz?
Ee, Oğuzeli'nin saklı kalmış birkaç e, değeri var. Bunların bilinmesi için zaten ben göreve geleli on bir ay oldu. Bunun için uğraş veriyoruz, çaba sarf ediyoruz. Bunlardan bir tanesi, söylediğimde belki dinleyicilerimizin de birçoğu belki şaşıracaklardır. Türküsünü dinlediğimiz yıllardır, filmini seyrettiğimiz, e, çorbasını içtiğimiz Ezogelin buranın bir değeridir. Oğuzeli ilçesinin bir değeridir. Burada bizim Dokuz Yol köyümüz var. Eski ismiyle Uruş köyümüz. Ee, Ezogelin burada yaşamıştır ailesiyle beraber. Daha sonra işte Suriye'ye gidip tekrar dönmesiyle falan. Şu an kabri bizim Oğuzeli'ndedir. Ama maalesef biz zannediyorum yeterince tanıtamamışız. Çünkü Türkiye'ye mal olmuş bir değer. Bizim Gaziantep'imizde ve özellikle Oğuzeli'mizde. Ama zannediyorum ona hak ettiği bir mekanda ve, ve hak ettiği bir tanıtımla Ezogelin'imizi duyuramamışız Türkiye'ye. Ben sizler aracılığıyla İnşallah Ezogelin'e yeni bir kompleks, bir yapı da kazandırmayı düşünüyoruz. Eğer dinleyicilerimiz veya dinleyicilerimizin aktaracağı bir diğer misafirlerimiz, Oğuzeli'ne gelecek misafirlerimiz ziyaret etmek isterlerse yeni yaptırmayı düşündüğümüz komplekste de bir Ezogelin köyü yaptırmayı düşünüyoruz. Gelebilirler, misafirimiz olabilirler burada. Dediğim gibi bunu ben bir kere tanıtmak isterim. Ezogelin buraya ait bir değerdir. Çorbasını içtiğimiz, filmini seyrettiğimiz, işte e, türküsünü dinlediğimiz Ezogelin buralı. Ezogelin Ezogelin yapan eşi niye? Eşi çünkü dediğim gibi buraların tanınmış bir halk ozanı. O işte ufak küslük dargınlıklardan sonra e, biraz pişman olmasından kaynaklanan bir hadise ki e, türkü yakmaya başlıyor. O türkü dillerden dillere dolaşıyor buralarda. Ezogelin işte böylelikle markalaşmaya başlıyor veya ne bileyim böylelikle bilinmeye başlıyor. Daha sonra işte zaten hikayenin içerisine geçen işte Ezogelin'in Suriye'deyken e, işte canının bir şeyler, memleketine ait bir şeyler e, çektiğinden, işte doktorunun da e, müsaadesiyle buyur sen kendin yap ne istiyorsan denilmesinden çorbası ortaya çıkıyor. Bugüne kadar gelen Ezogelin çorbası o şekilde anlatılır. E, ve dediğim gibi eşi, özellikle eşinin bunda çok emeği vardır. Eşinin de ismi Şido Hanifi. Halk ozanı e, çalıp söylüyor. Yani Türkiye'nin belki birçok yerinde yaşanmıştır bu hadisenin benzerleri, bir kısmından aynısı ama e, dediğim gibi Ezogelin Ezogelin yapan belki eşinin halk ozanı olması, buralarda sevilen, tanınan bir halk ozanı olmasından dolayı türkülere, filmlere konu olmuş Ezogelin ve bugüne kadar da gelmiş. Ve biz de inşallah bundan sonra Türkiye'ye daha fazla tanıtma adına ve gelen misafirlerimize Ezogelin'in yaşadığı yıllara, o döneme ait veya yöreye ait bir şeyleri anlatabilme, gösterebilme adına bir hazırlığımız var kaymakamlığımızca. Bir tesis kazandırmayı düşünüyoruz. Çünkü şu anki yeri çok hak ettiğini düşünmüyoruz. Yani bizim e, yani Gaziantep'in, Oğuzeli'nin bir değeri olarak veya Türkiye'nin bir değeri olarak, kültürel bir değeri olarak biz hak ettiği bir yerde sergileyemiyoruz veya ne bileyim misafirlerimizi karşılayamıyoruz diyelim. Onunla alakalı da bir çalışmamız var. İnşallah bunu da kısa zamanda Oğuzeli'ne, Gaziantep'e ve Türkiye'ye kazandıracağız. Gelen misafirlerimiz en azından geldiklerinde işte Ezogelin'in yaşadığı döneme ve kültüre ait bir şeylerle kafalarında iz edip veya bir fikir edinip gidebilecekler inşallah.
Ezo Gelin'in öyküsünü duymayanınız yoktur. Filmlerde ve romanlarda yıllarca bir aşk hikayesi olarak anlatılan Ezo Gelin aslında Anadolu kadınının hüzünlü bir gerçeğidir. İçinde ihanet, gurbet, ayrılık, hasret, çile ve acı gelenekleri barındıran bir dramdır. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Anadolu ile Orta Doğu arasına giren sınırlar onlarca Ezo Gelin dramı ortaya çıkardı. Ülkemizin güneydoğusunu Irak ve Suriye ile ayıran sınır çizgisi, asırlarca birlikte yaşamış insanların dostluklarının bitmesine, akrabalıklarının hasrete dönüşmesine neden oldu. Bu sınır çizgisinin sembol ismi ise Ezo Gelin oldu. Ezo Gelin adıyla meşhur olan kadının öyküsü bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Gaziantep'in Oğuzeli ilçesine bağlı kendine has bir kültürel kimliği olan Barak Ovası'ndaki Uruş köyünde yaşandı. Gelin şimdi hep birlikte Ezo Gelin'in yürek burkan öyküsüne kulak verelim.
Salih, şu karşı masadaki allı entarili kızı gördün mü?
Görmemek mümkün mü? Uruş'un en güzel kızıdır. Ezo derler adına.
Uruş'un değil, dünyanın en güzel kızı olmalı. Ömrümde böylesini görmedim desem inan bana.
Aman aman dikkatli ol. Aşık falan olayım deme. Onu isteyen ağaların beylerin haddi hesabı yok. Hiçbiriyle evlenmedi. Kimseleri beğenmez kolay kolay. Hele senin gibi çulsuz bir ozanı hiç beğenmez.
Ezo ha, allı Ezo. Bekle beni Ezo. Yarından tezi yok, istetiyorum seni. Efendim, oğlumuz Şito Hanefi bağlama çalar. Yüreğindeki sevdasını türkülere döker. Kızınız Ezo'yu gördüğü günden beri bir başka vurur sazının tellerine. Daha bir yanık söyler türkülerini. Uzun lafın kısası, kızınızın da gönlü varsa Allah'ın emri peygamberin kavliyle kuralım şu gençlerin yuvasını.
Kızın rızası olmadan bir şey diyemem. Bir de bilirsin bizde değişik adeti var. Kız olur derse kızın abisine de bir kız vermeniz gerekecek.
Onu da düşündük. En küçük bacım Hazik on sekizini yeni bitirdi. Eğer gençler de peki derse...
E, anlaşıldı anlaşıldı. Ben oğlumla ve kızımla konuşayım. Size haber göndereceğiz.
Öyleyse bize müsaade. Hadi kalın sağlıcakla.
Güle güle ağam, güle güle.
Şitto Hanefi Ezo'yu almasına karşılık Ezo'nun ağabeyi Zeynel'e halası Hazi'yi verecekti. Alan razı, veren razı.
Güzün ortanca ayında iki düğün birden kuruldu. Şitto'yla Ezo'nun düğünü Beledin köyünde, Zeynel'le Hazi'nin düğünü Uruş'ta. Zurna öttü, davul vuruldu, alındı, verildi, iki köyde gerdeğe girildi. Bu demektir ki iki köyde iki mutlu yuva kuruldu. Şitto'yla Ezo sizlere layık mutlu bir yaşam sürdürüyordu. Ağızlarının tadı yerindeydi yani. Gel gelelim mutlulukları göze geldi. Daha doğrusu aralarına ara bozucular girdi. Yemediler, içmediler, dedikodu yaptılar. Atalarımız söz taşıma taş taşı demiş ama bazı kendini bilmezler söz taşıdı. Hatta kendileri söz uydurup getirdiler, götürdüler. Bu yüzden Ezo ile Şitto Hanefi'nin evlilikleri pek uzun sürmedi. Ezo baba evine döndü. Şitto Hanefi'nin halası Hazik de değişik usulüne göre baba evine döndü. Çünkü yöredeki adı Berdel olan değişik usulündeki evliliklerde bir tarafın ayrılması diğer tarafın da ayrılmasını gerektiriyordu. Uruş köyünde ailesinin yanında altı yıl dünyaya küsmüş bir barak gülü gibi yaşayan Ezo bu süre zarfında daha da güzelleşti. Yeniden evlenmesi için köyün zenginlerinden birçok teklif aldı. Ancak Ezo tüm bu teklifleri hiçbir sebep ileri sürmeden geri çevirdi. Suriye'nin Kozbaş köyünde oturan Türkmen asıllı teyzesinin oğlu Memey de Ezo ile evlenmek isteyenlerdendi. Ezo'nun Suriye'ye gelin gitmek istemediğini işiten görücü kadınlar Ezo gelini evlenmesi için ikna etmeye çalıştı.
Güzel kızım, sen hiç merak etme. Meme'nin nüfus kaydı Türkiye'de. Evlendikten sonra hemen Türkiye'ye göç edersiniz. Biliyorsun Barak'ta Suriye'den gelen çok mülteci var. Biz seni gurbet ellerinde hiç yakar mıyız? Bize güven. Şunun şurasında akrabayız. Hiç senin kötülüğünü ister miyiz?
Size inanıyorum ama ya korktuğum başıma gelirse, ya Meme'yi Türkiye'ye mülteci olarak gelemezse, o zaman benim halim nice olur. Zaten birinci kocamdan boşandım. İkinciden de mi boşanayım? Ya boşanamazsam? Ölünceye kadar Suriye'de kalıp Türkiye'ye, akrabalara hasret mi gideyim? Talihim zaten karadır. Orada ölürsem, ölüm bile Türkiye'ye hasret kalır. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Siz ne derseniz o olsun. Anladım ki çabalarım fayda etmiyor. Ezo nasıl olsa bir defa yandı. Bin defa yanacak değil ya.
Ezo gelini götürenler akşam karanlığından yararlanarak sınırı bekleyen askerlere görünmeden Suriye'ye ayak basar.
Geldikleri Kozbaş köyünde düğün dernek yapılmaz. Yörenin geleneğine göre dul kadın ve dul erkek için eğlence yapılmaz. Sessizce imam nikahı kıyılır. Böylece Ezo, Suriye'nin Cerablus ilçesinin Kozbaş köyüne gelin gider. Sonra oradan Lüle köyüne taşınırlar. Ezo gelinin ikinci evlenmesi de değişik usulüyle olur. Ezo'nun teyze oğlu Memey, bacısı Selvi'yi Ezo'nun ağabeyi Zeynel Bozgeyi'ye verir. Kendisi de Ezo'yu alır. Meme ile Ezo'nun aile kurması ikisinin de değişik yoluyla yaptıkları ikinci evlenmeleridir. Aradan zaman geçince Ezo, gurbet acısına dayanamaz. Ara sıra köyündeki yakınlarını görmek amacıyla Suriye sınırını gizlice geçerek Uruş köyüne gelir. Türkiye'ye her gelişinde biraz daha yıpranmış, daha süzülmüş ve üzgün görünür.
Hayırdır Ezo? Bu ne hal? Mum gibi erimişsin. Kendine dikkat et. Yoksa hasta olur yataklara düşersin.
Gurbetliğe fazla dayanamıyorum ablacığım. Köydeki hısım akrabalar burnumda tütüyor. Burası benim baba ocağım. Nedense Suriye'yi sevemedim gitti. Ah Türkiye'min gözünü seveyim. Öleydim de tek memleketimde kalaydım.
İlk kocasından çocuğu olmayan Ezo gelinin ikinci eşinden altı kız çocuğu olur. Ancak çocukların beşi ölür. Bu acılar memleket hasretiyle birleşince Ezo gelinin gül yüzü portakal rengine döner. Yıllardan beri ayakta çektiği hastalık onu iyice güçsüzleştirir. Çok zayıflar ve yatağa düşer. Ara sıra ağzından kan gelmekte, gözleri de pek iyi görmemektedir. Birkaç kez hekimlere görünür ancak yoksulluktan ilaçları düzenli olarak alıp kendine bakamaz.
<coughs> Meme kurbanın olayım. Sağlığımda Türkiye'ye doya doya bakamadım. Hiç olmazsa mezarım Türkiye'den gözüksün. Ben seyretmesem bile mezarımın taşı toprağı Türkiye'yi seyretsin. <coughs> Ölünce beni Bozöyük köyündeki höyüğün başına göm. Orası Türkiye'yi görüyor. Beni oraya gömeceğine söz ver Meme'yi. Mezarımın taşına da bahtı kara Ezo gelin burada yatıyor. Türkiye'ye doyamadan gurbet ellerde veremden öldü yazdıracaksın. Söz mü Meme? Söz mü?
Ezo gelin bin dokuz yüz elli iki yılında on sekiz Mart Cuma günü gece yarısı Lüle köyündeki tek odalı kerpiç evinde ince hastalık dedikleri veremden ölür. Vasiyeti yerine getirilerek Bozhöyük köyündeki höyüğün üstüne gömülür. O zamanlar Ezo gelinin mezarı Suriye'nin sınır boyundaki topraklarından ve Türkiye'nin sınıra birkaç saat uzaklıktaki köylerinden beyaz bir benek gibi görünmektedir.
Büyüklerin çizdiği sınırlar Ezogelin'in kalbinin tam üzerinden geçer. Yokluğun, kültürün getirdiği berdel geleneği Ezo'ya kızılcık şerbeti içirir. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Suriye ile Türkiye arasında dostluk rüzgarları esmeye başlayınca Ezogelin'in mezarı Türkiye'ye doğduğu, sevdiği, ihanete uğradığı, geleneğine kurban gittiği köyüne getirilir. Bir zamanlar dostlukların yaşandığı bu coğrafyada sonraları nice bilinmeyen Ezogelin dramları yaşandı. Gaziantep'te açılan Suriye Konsolosluğu'nun önü ise her gün geçmiş zamanın çarklarında kaybolmuş yüzlerce Ezogelin'i aramak için Suriye'ye gitmek isteyen insanlarla dolup taşmaya devam ediyor.
Ezo gelin benim olsa seni vermezdim. Felege, felege yar yar, felege yar yar. Güzel yosmam başın için olsun, salma beni dilege yar yar. Anası huri hatun olmuş day, kıza da benzer meleke yar yar.
Ne neyler, ne neyler, bahtı karam ne neyler. Çık da Suriye dağlarının başına, bizim ele el eyle. Gel sıladan ayrılalım, gel gel. Gel bahtı karalım, gel gel oy oy. Ezo gelin çık da Suriye dağlarının başına, başına yar yar, başına yar yar. Güneş vursun kemerinin kaşına yar yar. Bizi kınayanın ayrılık gelsin başına yar yar. Ne neyler, ne neyler, bahtı karam ne neyler. Çık da Suriye dağlarının başına, ay, bizim ele el eyle. Gel sıladan ayrılalım, gel. Gel bahtı karalım, gel gel oy oy.
Sevim Seçkin'den dinlediğimiz bu hüzünlü türküden sonra Kaymakam Arif Gül'ün Oğuzeli'nde gerçekleştirilen sosyal destek projeleri hakkında söylediklerine kulak veriyoruz.
Devam eden SODES projelerimiz var. Bunlardan en başta gelen e, sedef işlemeciliği kursu. Bunun yanında e, bir takım yani genç kızlarımızın veya bayanlarımızın hani o sosyal içtimai hayata katılmalarını sağlayabilecek çeşitli SODES projeleri geliştiriliyor. İstihdama yönelik. Ama tabii Oğuzeli'nde bilmiyorum diğer yerler nasıldır ama şöyle bir sıkıntımız var. Özellikle bayanları, tabii buna erkekler de dahil ama özellikle ev hanımlarını, genç kızlarımız olsun, sosyal hayata katmakta biraz zorlanıyoruz işin açıkçası. Ama e, son aylarda veya son yıllarda artık ilçede yapılan sosyal veya kültürel faaliyetlerle beraber artık zannediyorum e, başta ev hanımlarımız veya bayanlar, genç kızlarımız olmak üzere kabuklarını kırmaya başlıyorlar diye düşünüyorum. Kırmaları da lazım. Oğuzeli çünkü dediğim gibi Gaziantep'in üçüncü merkez ilçesi. Bir Şehit Kamil, Şahin Bey ve Oğuzeli e, merkez ilçe olmasından dolayı artık e, ismine yakışır şekilde hareket etmek zorunda diye düşünüyoruz. Biz de dediğim gibi bize düşen belde yöneticisi olarak da bu ilçenin kaymakamı olarak da Oğuzeli'ni Gaziantep'in üçüncü metropol ilçesi olarak hazırlamak diye düşünüyoruz. Bunu her anlamda tabii sadece altyapısıyla değil, üst yapısıyla değil, bir kültürel, sosyal altyapısıyla da hazırlamak. Dediğim gibi şu an e, sosyal yapımızda böyle bir sıkıntıyla karşı karşıyayız belki. Ama zannediyorum e, günden güne bunu da aşıyoruz. Çeşitli yapılan sosyal etkinliklerle, faaliyetlerle, konserlerle bunu da aşıyor Oğuzeli halkımız. E, önümüzdeki yıllarda çok daha farklı olur.
Geze Geze Gap programının Gaziantep'in Oğuzeli ilçesine ayırdığımız bölümünün sonuna geldik. Program sunucunuz ben Mustafa Yalın. Haftaya başka bir GAP şehrinde buluşmayı umuyor ve sizleri Oğuzeli Kaymakamı Arif Gül'ün mesajıyla baş başa bırakıyoruz. İyi bayramlar.
Kurutmalık, kurutmalık derken işte şu patlıcan, biber, kabak kurusu e, yediklerinin e, Türkiye genelinde birçoğu yani kurutmalın buradan gidiyor. E, burada evler bu mevsimde e, her birisi irili ufaklı bir tesis haline alıyor evlerin. E, ve kapıların önlerinde, ağaçlarda, şuralarda, buralarda çok ciddi güzel manzaralar var. Zaten siz de bilmiyorum e, şahit oldunuz mu ama gezerken birazdan ilçeyi görebilirsiniz belki. Kurutmalığımız var. Belki işte dinleyicilerimizin bir kısmı evinde akşam işte dolma için hazırladıkları kurutmalığın bir kısmı buradan gidiyordur eminim ben. Bizim burada üretilen mamullerimizdendir. Ve üçüncü bir değerimiz de nar. Türkiye'de biliyorsunuz Gaziantep narı bir dönem özellikle bayağı bir ön plana çıkmıştı. İşte o Gaziantep'teki narın da ana üretim merkezi Oğuzeli. E, tatlı narlarımızdan da afiyetle yesinler. Ve bunların hepsinin ötesinde de biz bütün dinleyicilerimizi de misafirimiz olmaları için de buraya bekliyoruz. Gelirlerse de başlarımızın üzerinde yerleri var diyoruz hepimize.
Geze Geze Gap.